Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte fakirlikten zenginliğe doğru diye bir oyun oynayacağız. Şimdi cüzdanını düşürdü. Aldık. Kazandık. Oo, bir sürü yemek aldık. Ha, bir tane de köpek geldi. Ona yemeğini ver. Oo, ne güzel yedi lan. Lan yem yemek sepeti şey çıktı. Kapat şunu. Heh. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ee, git buradan. Ah, git buradan dedik ve gitti. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir e, neydi? Çalalım. Sosisli gitti. Adam şimdi onun çaldığını sandı, öldürdü. Evet arkadaşlar, yani çok deli bir oyun. Aa, bizimki gibi bir adam. Aa, bizimki gibi bir adam. Bar şey yaptık, arkadaş olduk. Ya oğlum vurdu ya. Diyor ki sen beni niye istiyorsun? Niye niye niye? Diye sonra da vuruyor bir tane. Ya direkt çal ya, çal çal. Ne işe yarayacak, çal. Satın alma. Bize suç işte, satın alıyor sonra da ölüyoruz. Evet arkadaşlar, bu adama da yes diyecektik. Hemen dost olmuştuk. Sonra ben buna bir tane tokatıp basayım. <laughs> Öldürdüm adamı. Şimdi ok ding. Bunda ne var? Oo, gitar çıktı, güzel. Ya oğlum, reklam çıkıyor durmadan. Ha.
Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. Başka yere. Ay, bu yanlış seçenekti. Öl- öldürdüler oğlum. Ya abi bu oyun çok saçma ama müzik çalıyoruz, bizi öldürüyorlar. Ulan ne dedim, ne yaptım, nasıl bir şarkı söyledim. Yani nasıl bir şarkı söylediysem insanlar dövdü beni. Böyle yapayım. Heh, doğru seçenek buymuş. Uf, paralara. Abi işte. Ya. Döv şunu ya. Ya döv döv döv. Oha, gitar kırıldı. Kafasında gitar patlattık. Ana. Ay, ben bunu anladım. Tuzak tuzak. Tuzak bu. Doğru. Ya nasıl? Kaçtık ya. Şu. Ha, çanta çıktı. Acaba o çantanın içinde ne var? Şimdi aha bizim adam şey yaptı. Aha. Oha, bizim arkadaşa tekme tokat aldı. Ana, telefon çıkmış. Bizimki şimdi e, telefon e, bizimki koşmuş polisi aramış. Böyle normal insan gibi davranalım dedim. Başardık. Polisi aramış. Gizlice girdik. Gizlice şey girdik. Duşakabine. Acaba orada ne yapacağız? Şimdi e, e, ula polis daha demin ki polis beni buldu. Akşama kadar bekle diyelim. Dur, akşama kadar bekle. Hı. Dans ederek bekliyoruz. Şimdi e, şöyle bir duş alalım. Güzel bir. Heh, tamam, kazandık. Diğer seçenekte de çal diyordu. Sabun çal. Sabun ne işimize yarayacaksa. Hmm. Ay, sandalı seçecektim. Abi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve görüşürüz.